Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Mustafa Bey merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Şimdi otomotiv sektörü birçok insanın ilgi alanı. Çünkü her evin otomobili var ama tabii farklı markalar var.
Evet.
Ee, siz bu otomotiv sektörüne nasıl girdiniz? Böyle bir yeri Eskişehir'e kazandırma fikri, kendi yerinizi açma fikri nasıl oluştu? Bir araya gelerek nasıl bunu bu giriş?
Kısaca kendimden bahsedeyim ben.
Hı hı.
iki bin yedi yılında ben eğitimci olarak başladım aslında bu sektöre.
Hı hı.
iki bin yedi yılından iki bin yirmi dört yılına kadar da yetkili serviste çalışan teknisyenlere eğitim vererek bütün zamanım geçti.
Hı hı.
Ee, buralıyım, Eskişehirliyim ama bütün ömrüm de Eski, İstanbul'da geçti, e, profesyonel kariyerimde. Ee, daha sonra artık dedim ki bir memlekete dönme zamanı geldi herhalde. Ee, dolayısıyla Eskişehir'de sevdiğim işi yapmaya devam etmek istedim. O yüzden artık eğitimcilikten bir yer açmak istedik.
Haftanın kaç günü, hangi saatler arasında ve randevulu mu çalışıyoruz?
Pazartesiden cumartesiye kadar açığız.
Hı hı.
Pazar günleri tatil durumundayız. Diğer soru?
Randevu sistemiyle mi çalışıyoruz?
Randevu sistemiyle çalışıyoruz bütün müşterilerimizle. Çünkü müşterilerimizin beklemesini de istemiyoruz bu durumda.
İstemiyoruz. Hı hı, hı.
Herkes geldiğinde doğrudan kendi araçlarıyla ilgilenilsin istiyor. Biz de o hizmeti vermeye çalışıyoruz.
Samet Bey merhabalar.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz programımıza.
Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Az önce Mustafa Bey ile genel bir şekilde konuştuk.
Evet.
Araçlarla yaptığınız işlemler ve işin elektrik kısmıyla.
Evet.
Şimdi tabii mekanik ve teknik kısmı da önemli. Bu noktada neler yapıyorsunuz araca yönelik?
Araca yönelik bu noktalarda e, araçların bakımlarını, işte yağ bakımlarını, filtre bakımlarını, genel ön düzen ve şanzıman bakımlarını e, yapmaya çalışıyorum müşterimize.
Hı hı.
En kısa sürede ve en güzel, en iyi kaliteli malzemeyi kullanaraktan.
Hı hı. Hı hı.
E, bu şekilde de e, memnun etmeye çalışıyoruz müşterilerimizi.
Daha çok ne sıkıntılarla geliyorlar o noktada?
Ön takım olsun.
Hı hı.
Ondan sonra bir de bakımsız araçlarda genellikle işte motor arızalarında çok sıklıkla denk, denk geliyor.
Hı hı.
Bu şekilde rahat bir şekilde yapmaya çalışıyoruz yani.
Bakımların ne oranda ne sıklıkla yapılması gerekiyor?
Şimdi araç aracına, araçtan araca, markadan markaya değişiyor.
Değişiyor.
Ee, ama genellikle on bin veya on beş bin kilometrede bir araçların genel bir bakımı, işte kışlık bakımları, yazlık bakımları, lastik bakımları, şanzıman, motor bakımları bir önce yapılması gerekiyor.
Yapılması gerekiyor. Araç açısından önemi nedir bakımın doğru zamanda ve düzenli yapılması?
Araç açısından da motor ve e, ön takım şanzıman bakımından çok önemli. Eğer ki zamanla yapılmayan bakımlarda e, araçların motorlarında hasarlar, şanzımanlarında veyahut ön takımda herhangi bir e, ses geldiği zaman göstermediklerinde bu kazaya gidebilecek kadar e, maalesef işlemler gerçekleşebiliyor.
Gerçekleşebiliyor.
Zamanında ve güzel bir şekilde yaptırmak için zamanında gelmeyi tavsiye ediyoruz.
Hı hı. Tavsiye ederiz. Çok teşekkür ederiz. Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.